Aleyna'dan bir haber var mı? Yok. Bakın bir kere daha söylüyorum. Aysel Taştan'ın hiçbir suçu yok. O masum.
Burada konu sensin. Şunun üzerinden tekrar bir geçelim. Aleyna Erdemli senin kim olduğunu, ona babasından intikam almak için yaklaştığını anladı. Sonra kavga mı ettiniz? Bu konuda yüzleştiniz mi?
Ya daha kaç kere anlatacağım. Kavga filan etmedik.
Tamam, kasıtlı olduğunu söylemiyorum. Ama ne bileyim böyle bir itiş kakış. Belki kızın ayağı kaydı.
İtiş kakış yok. Öyle bir şey olmadı. Benim Aleyna'nın gerçekleri öğrendiğinden haberim bile yoktu.
Aysel Hanım, Aleyna Erdem de sizinle konuşması sırasında intihar edeceğinden size bahsetti mi? Ya da ima etti mi?
Hayır. Yani tabii ki çok üzüldü. Ama Aleyna sadece üzüldüğü için intihar edecek biri değil. Bir şey de ima etmedi. Zaten öyle olsaydı ben onu yalnız bırakır mıydım hiç? Evde durur muydum?
Tamam, anladım. İfadenizi imza attıktan sonra gidebilirsiniz.
Peki Karan? Ona ne olacak?
Karan Bey bir süre daha bizimle olacak.
Bakın onun bir suçu yok. Benim Aleyna'yı aradığımdan haberi bile yoktu onun.
Hanımefendi, biz zaten her şeyi araştırıyoruz. Ortada bir suç var mı? Varsa kim işlemiş? İsterseniz bu tür soruların cevaplarını bize ve savcıya bırakın. Olur mu? Şurayı imzalar mısınız?
Aysel Hanım, başından beri biliyordum bir işler çevirdiğini. Suç ortağım da Karan'dı, değil mi? Bunu da tahmin etmiştim. Soktun herifi evime, flash diskleri çaldırdın. E tabii paraları da siz aldınız, değil mi? Kuruşu kuruşuna ödeyeceksiniz o parayı. Tamam. Sadece parayı değil, yaptıklarınızın bedelini de ödeyeceksiniz. Bir bir. Efendim? Tabii efendim, emredersiniz. Hiç merak etmeyin.
Aziz Bey, gece olduğu için arama kurtarma ekibi ara vermek durumunda. Yarın sabah devam edecekler.
Niye ara veriyorsunuz? Yok mu gece aydınlatmanız, projektörünüz? Yoksa ben temin ederim.
Teknik anlamda bir sıkıntımız yok ama fiziki şartlar ara vermemizi gerektiriyor.
Bakın benim kızım yüzme biliyor yani. O düşmanı şu anda zaten emniyette sorguya çektiğiniz adam. Yüzerek kıyıya çıkabilir. Kıyıda bir çalışma yürütüyor musunuz ki?
Merak etmeyin, kıyıda arama çalışmalarımız devam ediyor. Elimizden geleni yapıyoruz Aziz Bey. Ama durum pek parlak değil. Yani her türlü duruma hazırlıklı olmanız lazım.
Hayır efendim, hiçbir şeye hazırlıklı olmayacağız. Aleyna bulunacak. Kızımı bırakmayın ne olur. Bu soğukta üşür, onu yalnız bırakmayın.
Tamam. Tamam. Tamam bulacağız. Bırakma kendini.
Aysel.
Ay.
Ay Allah'tan tutuklamadılar seni.
Niye tutukluyorlar? Ne yapmış? Haydutluk mu yapmış? Gerizekalılık yapmış. Kanunda gerizekalılığa ceza yok.
Abla ya Karan'ı bırakmadılar.
Ay beter olsun. O bulaştırdı seni zaten bu işe.
Hadi yürüyün eve gidelim.
Sema Hanım. Sema Hanım. Sema Hanım bir durun.
Aysel.
Anne dur, nereye ya? Karan'ın annesi galiba. Konuşsunlar, burada bekleyelim.
Nereye bekliyoruz ya? Ayrıca sen de bizimle eve geliyorsun. Villa hayatı bitti artık Nihal Hanım. Sokağından bile geçirmezler zaten bizi. Daha beterini yapmasınlar da zenginlerin öfkesi de daha korkunçlu oluyor. Ay dua ediyorum ya Rabbim Aleyna sağ salim bulunsun. Hem Aleyna için üzülüyorum hem kızım için korkuyorum.
Ben gidip Aziz Bey'le konuşacağım. Aysel'in çocukluk yaptığını anlatayım da bulaşmasın kızıma.
Ya baba o seni dinlemez ki ya. Boşuna gitme.
Hadi sen git, babanla git. Ben de gideyim şunu getireyim. Hadi koş.
Baba. Sema Hanım. Karan suçsuz. O Aleyna'ya zarar veremez.
Ben zaten oğlumun suçsuz olduğunu biliyorum ki. Ya o kimseye, hele hele bir kadına asla zarar vermez. Aziz'i bile öldürmedi. Kızını mı öldürecek? Hah.
Sema Hanım. Sema Hanım.
Aysel, neredesin kız sen? Yürü gidiyoruz. Babanın bir tarafına inecek sebebi sen olacaksın ha. Yürü.